Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Maisie'yi alacağız. Evet. Dükkana, evet. Buradan bunu alalım. Ve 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 Bismillahirrahmanirrahim diyerek Maisie'yi buradan alıyoruz. Evet, bu videoya like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Çok mutluyum. <laughs> Maisie neredesin? Buradasın. <laughs> Evet. beş vermem oğlum. Almayayım. dört seviye yapabildik. Güzel bir karakter olduğunu düşünerek hemen başlayalım bakalım ne gelmiş dükkana. Hiçbir şey. Jeton katlayıcımızı alalım. Görev gelmiş. beş kez tekrar oyna, beş yüz altın ve şeyi de yapabiliriz. Ah, hayır hayır. Me Neyse şu maçı yapalım. Maisie ile oynayacaktık ya. Unuttum. Hemen. Koş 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 Arti, koş Arti. Lan bu adam ananı. Hadi lan. Bunu da atamazsınız ne bileyim. Heh. O kadar yer açtık lan size. Allah'tan ultim vardı ha. Adamlar savunması kötü bu arada. Devam et. Şu maçı kazanalım işte bu. Tekrar diyemeyeceğim maalesef. Hemen şuradan çıkış çıkış çıkış. Ender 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 hadi be. Maisie'nin hatırına bir tane verir diye düşündüm ama vermedi. Bari altın ver ya. Heh. Altın verdi. Ha, yükseltebiliyoruz. Yükselt. beş. Hayır, hayır, savaş topu. Neyse. Çıkış diyemedik yine. Bismillah abi. Maisie güzel bu arada. Ben ben öyle düşünüyorum. İnşallah öyledir. Hadi bakalım. Oha. Hadi. Maisie savaş topu bir karakter ya. Güzel. Ananı. Şu topu alalım biz.
Oğlum geri zekalı mısınız ya? Attık. Bitti. Basit oluyor maçlar. Ben de anlayamadım. Çok relax geçiyor. Basit yani. Evet. At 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 at. Koş koş. Hii. Evet, ultim var. Lan alsana, mal mısın? At. At abine. İşte bu kadar. İşte bu. İki rütbe yaptık. on he beş kez buradaymış. Tekrar oyna diyeceğim. Abi bu arada karakter savaş topunda bayağı iyi bir karakter. Ben şimdi anladım maçların neden bu kadar kolay geçtiğini. Oğlum. Adamlar kolay yani, kolay. İki golü de ben attım. İki dakika daha geçmeden hemen kolay bir şekilde golleri attık. Çok kolaydı bu arada. Maisie güzelmiş. Ona bir de kostüm verdi. Belki onu da alırım. Bilemiyorum. Aha, karşı tarafta da Maisie var. Abo. Şu Maisie'yi yiyin aga. Hayır oğlum. Gel gel getir geri zekalı ya. Koy, vur vur vur. Oğlum mal mısın? Aa, ne yapıyorsun oğlum? Orada ulti kullanamam. Hadi lan atın. Oğlum atsanıza, ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Paslaşarak oynayın. İşte bu. Bizim adam oynamıyor ama. Oyna da. Bak kardeş, illa kötü dille mi anlatalım? Ver. La oğlum. Mal mısınız? Mal mısınız ya? Geri zekalılar. Vallahi geri zekalılar ha. At şunu. Bu kadar. Allah Allah.
Tekrar oynayacağım ben. Bu kadar ya. Bas, bu kadar basit aga. Hmm. Bastır demedi. Selamünaleyküm. Kardeş. Meyzi kraldır, gerisi yalandır aga. Aga aga. Vurun. Bak zorlaşmaya başladı. Oğlum! Lan mal mısınız? Geri zekalılar ya. Vallahi geri zekalısınız ha. Şu adamı atma bak. Yapamaz. Yapamaz garibim. İşte bu. Tamam yaptı, Allah'tan yaptım. Adam hamburger koymuş profiline. Allah'ım çıldıracağım. Yoo. At aga. Adam attı, ben attım. İşte bu kadar. Evet, bu maçtan sonra beş yüz şeyimizi alacağız. Kazanmak için iki gol at. Kazandık. Adam adını ben koymuş. Birader at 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 at, geri zekalı at. Ya mal mısınız ya? At at hadi hadi. Geri zekalı atsana. Hadi. La oğlum. Heh. Bu kadar ya. Ultim var, bir dakika. Bayağı da kolay. Ender ender ender. Evet, kırk sekiz kupa. yedi yüz yirmi iki kademe ilerlemişiz arkadaşlar. Burada beş yüz altınımızı aldık. Şunu biraz daha yükseltelim. Bir kere daha yükselttim hadi. Bundan aksesuar falan alırız yakında. Neyse arkadaşlar, ben bunu tek başıma kasayım Ömer'le beraber. Bununla ilgili ayrı bir video çekerim. Karakterlerimiz gittikçe az ee, a, a, artıyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.